Eğitici T V'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Format Factory isimli programın hem kurulumunu hem kullanımını anlatacağım. Format Factory programı nedir? Ee, bu program ile uzantıları birbirine dönüştürebilirsiniz. Bu birçok uzantı olabilir. Video, ses, görüntü, belge, C D, D V D, işte Blu-ray'den C D, D V D'ye falan veya I S O dosyalarını farklı türlü uzantılara dönüştürebilirsiniz. Gerçekten çok çeşitli uzantılar var. Birazdan zaten programı kurduktan sonra bakacağız hangi uzantıların olduğuna. İlk öncelikle bu programı indirmemiz gerekiyor. Bu program, e, ücretsiz bir program ve bu programla ilgili bilgilere ve indirme linkine bu programın videonun altındaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. E, program dediğim gibi ücretsiz bir program. Direkt kendi sitelerinden ücretsiz bir şekilde indirebiliriz. Hemen internet tarayıcısını çalıştıralım ve, e, siteye gidelim. Evet, internet tarayıcısında P C free time nokta com'a gitmemiz gerekiyor. Bu Format Factory'yi geliştiren kişilerin kendi siteleri zaten orijinal sitesi, yani bu farklı bir siteye girmeye gerek yok. En son sürümünü buradan indirebiliriz. E, bu dediğim gibi bu bağlantıyı videonun altındaki açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan direkt bu siteye gidebilirsiniz. Buradan, e, iki tane bağlantı e, kısmı var. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz ya da en sonuncusunu da seçebilirsiniz. Ben direkt birinciden indirdim. Hani herhangi bir sorun olması durumunda ben direkt birinciden indirdim. Birinci çalışıyor. E, indirdikten sonra zaten küçük bir kırk beş megabaytlık bir boyutu var zaten. E, ve Windows'ta çalışıyor. E, en son sürümü de üç nokta dokuz nokta beş. İndirdik diyelim. Aynen şu şekilde bir kurulum dosyası gelecek. F F Setup diye. Bunu hemen çift tıklayarak açıyoruz. Tabi yönetici olarak çalıştırmanız gerekiyor. Şu anda benden yönetici izni istedi. Evet dedim. Evet, hemen kuruluma geçeceğiz şimdi. Evet, şimdi ilave yazılım kurmamızı isteyecek bizden ama biz onu işaretlemeyeceğiz. Hani reklam yazılımları oluyor biliyorsunuzdur zaten. Sürekli bilgisayar izinsiz bir şekilde kuruluyor. Aynen şu anda, e, bir farklı bir program kurmayı istiyor. Ben işaretlemiyorum bunu. Siz de bunu işaretlemeyin. Siz de, e, bunun başlangıcında farklı bir şey daha sorabilir. Yandex Elements biliyorsunuzdur. Onu kurmayı isteyebilir. Onu kurmayın. Alt taraftan parametreli kurulum seçin ve oradaki tiklerin hepsini kaldırın. O zaman Yandex kurulmaz. E, bu şekilde bunu da işaretini kaldırdıktan sonra ileri diyoruz. Nereye kurmak istediğini soruyor. İstediğiniz yeri seçebilirsiniz göz at diyerek. Ben buraya kuracağım. Kur dedim ve şu anda kuruluyor. E, basit bir program zaten, hemen kurulacaktır. Evet, bekleyelim. Herhalde videoyu durdurmama gerek yok. Hemen kurulacak şimdi. Evet, kuruldu. Evet, gördüğünüz gibi kuruldu. Çalıştırmasın programı. Kapat dedim. E, bizi bir siteye yönlendiriyor. Tehdit engellendi mi? Artık ya virüs var sitede ya da, e, yanlışlıkla bir şey engelledi antivirüs. E, önemli değil o. O siteye gitmeyin zaten, direkt kapatın. Uyumluluktan programı yönetici olarak, e, çalıştırın. Yönetici olarak çalıştırırsa çift tıklayarak açıyorum ben hemen.
Yönetici olarak çalıştırmamız lazım. Benden şu anda yönetici izni istedi. Evet dedim. E, şu anda benden iki farklı bir şey daha yüklememi istiyor. E, bunların ikisinin de işaretini kaldırın. E, birisi Format Factory'nin sistem menüsüne bir şey ekleyecek. Bir de Picosmos Picture Tool gibi bir program yükleyecek sanırım. Bunların ikisini de kaldırdık. Tamam dedik ve programı sonunda açtık. E, şimdi burada görev kısmından görevlerle ilgili bilgilere ulaşabiliyoruz. Arayüzü değiştirebiliyoruz. İsterseniz istediğiniz yapabilirsiniz. Siyah gayet iyiymiş. Bu kalsın. Ya da dili değiştirebilirsiniz buradan. Buradan e, Picosmos Picture Tool programını e, yükleyebilirsiniz. Veya ana sayfalara gidebilirsiniz zaten buradan. Çıktı klasörünü açabilirsiniz. E, dosyaların kaydedildiği yere dönüştürüldükten sonra. Ya da seçenekler kısmından çeşitli ayarlar yapabilirsiniz. Çıktı klasörünü değiştirebilirsiniz. E, dönüştürmeden sonra bilgisayarı kapatabilir ya da çıktı klasörünü açabilirsiniz. E, sesleri etkinleştirebilirsiniz. Şu anda bitince bildiriyormuş. Hatada bildiriyormuş ve genel işlemde bildirmiyormuş. Bunu da işaretleyebilirsiniz. Sistem menüsüne küçültmeyi işaretleyip yeni sürüm kontrolünü de işaretleyebilirsiniz. Altyazılarla ilgili ayarlar falan, bunlar e, çeşitli ayarlar. Bunlara hiç girmemize gerek yok. E, evet, JPEG kalitesini, WebP kalitesi, neyse artık bilmiyorum bunlar falan. Çeşitli gelişmiş ayarlar var burada. Her dosya uzantısı için e, çeşitli kodlayıcılar sanırım bunlar videoların. Onların çeşitli ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Neyse, buradan zaten standart seçenekler kısmından yaptığımız ayarlar. Burayı kapatıyorum. Asıl olay zaten bu alt tarafta dönüyor. Bu sol taraftan e, birçok uzantı var demiştim. Video ile ilgili uzantılar gördüğünüz gibi sizin işinize yarayan varsa şöyle bir göstereyim. Hepsini dönüştürebiliyorsunuz. E, örneğin sese bakalım. E, seste yine birçok farklı uzantı var gördüğünüz gibi. Görüntüde resim, fotoğraflarla ilgili uzantılar var. E, documents, yani belgelerle ilgili uzantılar. Gördüğünüz gibi P D F belge, H T M L, ondan sonra Mobi, E P U B falan çeşitli uzantılara dönüştürebiliyor. C D, D V D, Blu-ray diski farklı uzantılara, D V D video dosyasına falan farklı farklı uzantılara dönüştürebiliyoruz ve burada çeşitli ayarları yapabiliyoruz. Video birleştirici, ses birleştirici, yeniden isimlendirme gibi ayarları buradan yapabiliyoruz. Örnek olsun diye ben ilk öncelikle video dönüştüreyim. E, benim elimde bir tane video var. Bu Eğitici T V kanalımızda video girişlerinde kullandığımız video. Sağ tıklayıp hemen özelliklerine bakıyorum. Bu M P dört dosyası altı saniyelik bir video. Çok fazla uzun değil. M P dört dosya. Ben bunu A V I'ye dönüştürmek istiyorum diyelim. Buradan dönüştürmek istediğim uzantıyı seçiyorum. Ben A V I'ye dönüştüreceğim için A V I'yi seçtim. Bu şekilde bir pencere geldi. Buradan tüm dosyalar diyorum ve masa üstünden dönüştürmek istediğim, artık dosyanız neredeyse onu seçin. Benim masa üstümde dönüştürmek istediğim videoyu seçiyorum ve aç diyorum. Buraya eklendi gördüğünüz gibi. Buradan tekrardan bunu çıkarabilirim. Ya da listede çok fazla video eklediysem hepsini temizleyebilirim. Oynatabilirim ya da, e, bilgi alabilirim bu dosya hakkında.
E, ve çıktı klasörünü buradan değiştirebilirim. Buraya çıksın, önemli değil. Seçenekler kısmından video ile ilgili çeşitli ayarlar yapabiliriz. Evet, açılacaktı video. Çıktı ayarlarından da, e, çıktı ile ilgili dönüştürdükten sonraki ayarlarını yapabilirim. Yüksek kalitede ve büyüklükte çıkacakmış. Orta kalitede ve orta büyüklükte, düşük kalitede ve düşük büyüklükte falan çeşitli kodlayıcılarda yine çıkartabilirsiniz. Ben yüksek kalite ve büyüklük istiyorum. Eğer dosyanın boyutunu, e, düşürmek istiyorsanız orta kaliteyi seçebilirsiniz ama tabii ki kalitede düşecektir biraz. Ben yüksek kalite ve büyüklük dedim. Tamam dedim. Bu şekilde ayarlar yaptıktan sonra ya da isterseniz klasör de ekleyebilirsiniz. O kadar önemli değil yani. Bu ayarları yaptıktan sonra tamam diyoruz ve buraya ekleniyor gördüğünüz gibi. Ee, şöyle hemen dosya adını açarsam M P dört dosyası dönüştürme durumu A V I'ye dönüştürecek. Listeyi temizle diyerek listeyi temizleyebilirim. Ee, yani çok fazla dosya ekliyse bu da. Ya da dönüştürmeden sonra bilgisayarı kapatıp işaretlesem dönüş, buradaki dönüştürmelerin hepsi bittikten sonra bilgisayar kapanacaktır. Ben bunu işaretlemiyorum ve başla diyorum. Hemen kısa sürede gerçekleştirecek. Benim çünkü videom çok kısa. Sizin uzun videolarınız olduğu zaman çok fazla uzun sürecektir tabii ki de. Ne kadar uzunsa o kadar yani. Gördüğünüz gibi bitti ve bizi bir müzikle uyardı. Hemen çıktı klasörünü açıp bakalım. Evet, dosyamız buraya gelmiş. A V I burada da yazıyor. Ben şöyle özelliklerden de göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi A V I uzantılı dosya aynı altı saniyelik dosya buraya, e, çıkmış oldu A V I uzantılı olarak. Örnek olsun diye bir de ben görüntü dönüştüreceğim. Elimde yine eğitici T V logomuz var, ikonumuz var. Bunun uzantısı P N G, gördüğünüz gibi P N G de denebilir. E, bunu ben J P G'e dönüştürmek istiyorum diyelim. J P G'ye, yani şu görüntü kısmına geldim. Siz ses falan da dönüştürebilirsiniz. Ben bunu örnek olsun diye dönüştüreceğim. J P G'e dönüştüreceğim için bu JPEG seçiyorum. Ondan sonra tüm dosyalar deyip dosyayı seçmem gerekiyor. Yine masa üstünde benim, e, bu, e, resmim. Bunu seçtim. E, buraya geldi. Çıktı ayarlarından aynı şekilde farklı farklı çözünürlükte çıkmasını sağlayabilirsiniz. Ben orijinal boyutunda çıkacak. Buradan yine farklı farklı ayarlar yapılabiliyor. Önemli değil o kadar. Biz sadece, e, dosya uzantısını dönüştüreceğiz. Tamam dedim. E, ve P N G dosya buraya eklendi. JPEG dönüştürülecek. Üsttekini ben silmek istiyorum. Artık tamamlandığına göre burada durmasına gerek yok. Onu seçtikten sonra çıkar diyorum. Listeyi sil dersem hepsi, e, gider. Dur dersek de bir işlem devam ediyorsa onu durdurabiliriz. Şu anda ben bunu başla dedim ve çok kısa bir sürede dönüştü. Çünkü resimlerin boyutu o kadar da yüksek değil. <clears throat> Yine bizi müzikle uyardı. Çıktı klasörünü açalım. E, evet, e, bu da buraya gelmiş. Hemen özelliklerden kısmı, özellikler kısmına bakalım. Ve gördüğünüz gibi JPEG uzantılı dosya olmuş. Bunları alıp şöyle masa üstüne koyabiliriz. Bu şekilde orada kalabilir. Yani bu program genel olarak bu işlemler için kullanılıyor. Dönüştürme işlemleri için. Yine farklı farklı belgeleri falan dönüştürebiliyorsunuz. Blu-ray diskleriniz falan varsa onları yine e, ya da bir D V D filminiz falan varsa onları video dosyasına dönüştürebilirsiniz. Kolaylıkla bilgisayarınıza, e, kopyalayabilirsiniz. E, artık sizin hangi dosyaya dönüştürmek istediğinize kalmış.
E, evet, dediğim gibi bu programla ilgili bilgilere ve bu programın indirme linkine videonun altındaki açıklamalar kısmından, e, ulaşabilirsiniz. Benim bu programla ilgili anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından yorum olarak yazın, cevaplamaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler, hoşça kalın.